Arkadaşlar videoda kullandığım Türkçe yamayı açıklama kısmında bulabilirsiniz. İyi seyirler. Merhaba arkadaşlar, ben Berke, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle YouTuber Olma Simülasyonu'nun üçüncü bölümüne karşınızdayım. Hemen başlayalım arkadaşlar. Geliştim, dört yüz elli aboneden sekiz yüz elli üç aboneye geldim arkadaşlar. Daha demin e, başlamıştım yedi yüz yirmi abonede ama bir sorundan dolayı kapatmak zorunda kaldım. Şimdi açtım arkadaşlar. Daha deminki açtığım videoda beynimde ameliyat olduğumu atmıştım. Ve bugün de bir yenilikle karşınızdayım. Türkçe yamayla oynuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyun çek, video çek, kariyer gibi Türkçe oldu. Türkçe yamayı indirdim arkadaşlar. Hemen başlayalım şimdi. Hemen uyuyalım. Ve kariyerden yemek pişirmeyi alalım. Evet, yemek pişirmeyi aldık. Hemen hemen yemek pişirmeden bir tane hiç çekmedim bunu. Hmm, salata karışımı somon balığı. Bunu çekelim. Sonra hemen gelip buradan. Artık böyle çok çok video atacağım. Zaten üç video atabiliyoruz en fazla. Hemen açsın bunlar. Bu arada daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bayağı izlendi. İlk yemek şeyi de attık. O da iyi izlendi. Gördüğünüz gibi seksen, doksan, yüz, yüz izlendi. Evet, yüz altı abone geldi. Evet, bin abone olduk arkadaşlar. E, bu arada demeyi unuttum. E, paramızı eksiden çıkarıp çoğaltmayı düşünüyorum. Şimdi yorumlara bakalım. Yorumlarda da isimler böyle de bunlar olmadı. Onları da düzeltmeye çalışacağım bir dahaki videoda. Ee, C S G O bizim kupsan filan. Bazılarını çevirmiyor nedense, bilmiyorum. Bunda yorum yokmuş. Buna bakalım. Oha. Suikast yaptılar filan. Şimdi yüz altı abone. Gördüğünüz gibi ikisi bayağı getirdi bize. Son olarak. Hemen şimdi oyun videosu çekelim arkadaşlar. bin abone olduk. İzlenmeler çok arttı. Çok. Artık kiramızı videolardan çıkarmaya çalış, çalışacağım. Kiramız videolardan çıksın. Ve artı paraya geçelim. Daha büyük hedefler yapalım arkadaşlar. Evet, bir yorum geldi. Mehmet oyunda. Record money, para çekmini öyle bir şey diyor. Hemen uyuyalım. Gördüğünüz gibi şimdi burada kira on beş lira, vergi iki lira falan ödüyoruz. Onları günlük videolarımdan çıkarmaya çalışacağım. Şimdi hemen video çekelim. Günlük vlog çekelim. Ne çekelim? Hmm, Ne çekelim? Obama'yı Obama'yı öldürdüm yazalım. Güzel izlenir. Böyle ilginç başlıklar yazacağım. Hemen hemen buradan basit vlogumuzu çekelim ve ve oyun videosu çekelim. Üç atlasın. Artık üçlü combo yapıyorum. Her gün üçlü combo. Üçlü video atıyorum. seksen dört videomuz oldu. Eksi yirmi yedi dolarımız. Onlardan çıkacağım. Çıkacağım, çıkacağım. Oo, bir. Bir K izlendi. Bir K izlendi arkadaşlar. Bir K izlendi. Obama'yı öldürdüm. Bir K izlendi. Bir şey olmaz. O bölümümüz gitsin. Gene gelir. Oo, on iki lira. yirmi bir lira kazandık. Kiramızı falan çıkarıyoruz. Artık eksilerden çıkacağız arkadaşlar. Hemen yorumlara kemiz. Mehmet oyunda falan. Bu Mehmet oyunda bize bayağı şey yapıyor. Özür dilerim, ekran kaydı biraz. Ee, bu da iyi. Güzel oldu. Hemen. Şimdi ne çekelim? Bir tane daha şu. Aa, etiketler, etiketler gider. Tek çekelim. Tek çekelim. Ne? Çantamda ne var? Çantamda ne var çekelim. Güzel izlenir. Eksiden çıkarıyoruz. Bayağı izlendi. Güzel izlendi. İki, üçüncü filan tagim bu etiketim. Güzel izlendi. Hadi bakalım. Şimdi. Evet, evet, gördüğünüz gibi abone geldi arkadaşlar. Alak dokuz filan terminal. Şimdi hemen şuraya bakalım. Yeni etiket çekmeni istiyorum. Saç boyama. Bunun istediklerini falan yaparsak gene güzel izleniyor. Abone falan getiriyor. Şimdi hemen uyuyalım arkadaşlar. on altı, yirmi bir lira, yirmi bir lira. İşte artık o videoları, o kiralım verginin falan parasını çıkarmak istiyorum. Sıfır puanımız var. Biraz inelim. Bunu açacağım. Green screen alalım. Green screen, green screen. iki puanlı. Şimdi hemen çekelim. Bir tane bundan. Sonra bir tane yemek pişirme. Ne çekelim? İspanya usulü omlet çekelim ve bir tane oyun videosu ve sonra günlük vlog çekelim. Ne çekelim arkadaşlar? İlginç başlık bize lazım. İlginç. Ee, ne çekelim? Loto'dan e, yüz bin lira kazandım. yüz bin dolar, dolar kazandım yazalım arkadaşlar.
Hemen o bu bazen hemen hemen günlük vlog çekip biraz izlenelim. Ne yapacaktık? Ne yapacaktık? Loto'dan yüz bin dolar kazandım. Kazandım. Değil. Bazen ı'ları yazmıyor, bazen i'leri yazmıyor. Hiç belli olmuyor. Hadi güzel izlenelim. Biraz daha video çekerdim de enerjim bitiyor şu an. Bu, bu videoyu çektiğimde enerjim bitiyor. Süper izleniyor. Süper süper. Bugünlük vlogları izlenmesinden dolayı seviyorum arkadaşlar. Çok güzel izleniyor. bir K izlendi. bir K, bir K, bir K, bir K. Oo, zaten bunlardan çıkarıyorum ben paramı, kiramı filan. on beş dolar kazandık. Bunlar da getiriyor artık. Şimdi tek çekeceğim. Ne diyor? Saç boyama. Hemen uyuyalım ve onun dediğine biraz uyalım. on altı yirmi bir dolar. on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Çıkarmışık galiba. Artık eksilerden çıkalım onu istiyorum. Şimdi hemen tek saç boyama. Heh. Saç boyama. Sonra sonra sonra. Hemen şuradan bir tane basit vlog ve bir tane oyun. Yine üçlü komba. doksan ikinci videomuzu atmışık arkadaşlar. Güzel oyun gerçekten. Oynamanızı isterim. Şimdi bir, bir yerlere de gideceğiz şuradan. Buralarda açılıyor. Ama e, ne yapacağını bilmiyorum gerçekten. İksir miksir diye bir konular duydum. Onları araştıralım. on, on dört, on dört, on dört kazandık. Şimdi bir tane de ne çekeceğiz? Durun, durun, durun. Heh, yemek pişirme. Yemek pişirme. Yaz için uzunlu turta. Uzunlu, uzunlu. Süper. Uzun, üzümlü turta yapıyoruz. Güzel, güzel, güzel. Güzel. Bu da iyi izleniyor. Şimdi bu arada da e, günlük vlog başlıklarını da düşünüyorum. Siz de e, başlığınızın yazılmasını istiyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Güzel oldu. Güzel, hoş oldu. Şimdi uyuyalım. on yedi, yirmi, yirmi, yirmi kira. Şimdi bize hemen acilen biraz paralar lazım. Paralar. İkimiş. Bu ne? Spor videoları. Aa, alacağım ben. Spor videoları alacağım. Spor. Spor. Çekelim. Spor. Ne diyor? Ne diyor? Galiba şu dolu olacak, bilmiyorum. Ben hemen bir tane video çekelim bakalım. Bir daha deneriz onu. Oyun çek ve bunu çekelim. Sonra onu çekelim. İki tane atayım şimdi video arkadaşlar.
Hı? Bilmiyorum ne istiyor ama. Bakacağız. Güzel izlendi arkadaşlar. Çok güzel izlendi. bir K izlendi. bir K, bir K, bir K, bir K. Artık iki K'lara gideceğiz. iki K'lara, K'lara. yüz bir abone düşürdüm. İlk ben. Şaşırdım ahbap. Şimdi arkadaşlar ne yapacaktık? Heh, spor. Ne diyor ya bu? Ne diyor? Arkadaşlar ben onun anlamını bakıp hemen geliyorum. Hemen onun bak, bak anlamına bakıp arkadaşlar çevirden baktım. Ee, güncelleştirme gibi bir şey istiyor. Onda bir inşallah bir dahaki videoda açıklarım bulabilirsem. Şimdi devam edelim hemen. Video çekelim buradan. Hemen bir de oyun oyun oyun. Bir şey olmaz. Boşuna gitmedi puanımız. Açıl, açılırsa yapacağız. Güzel izleniyor. Bayağı iyi izlendi. Zaten bir K aboneyiz. Onun içinde izleniyor. Kirayı çıkaracağım. Artılara çıkalım biraz, artılara. O yüz kırk abone geldi. Teşekkürler. Türkiye. Puanımız bir. Buradan şu order'ı kullanılamaz diyor. Belki de bir puan alalım, belki kullanılır, onu açacağım. Hemen uyuyalım. Kiramız yirmi üç lira. Ben bu videoda artıya çıkıp kiradan alınca da artıda kalmak istiyorum. Hemen iki oyun videosu atacağım. Sonra bir tane de günlük vlog ne atalım arkadaşlar? Hmm, ne olabilir? Hmm, e şey olsun. PewDiePie burada. Güzel oldu. Güzel, güzel, güzel. Nasıl yazılıyor? İnşallah doğru yazalım. Yanlış yazarsam şimdiden özür diliyorum. P D nasıl yazılıyordu? P galiba böyle. Burada yazalım. Ve iki, üç nokta böyle koyalım. Güzel. Güzel, güzel. Güzel izlenir. Zaten günlük vlogları bayağı seviyorum izlendiğinden dolayı. Uuu, bayağı izlendi. Yok yok. Normal, normal, normal.
Yüzüncü videomuzu atmışık, seksen bir abone götürdü. Sorun yok, sorun yok. Kafaya takmıyor. Buraları. Onda bunları da inşallah bu açıklamaları da Türkçe yapacağım. Türkçe yaptıracağım yani. Hemen ne çekiyoruz? Yok yok yok, etiket çekelim. Etiket etiket. Buradan video çek, etiketler. Ne çekelim? Durun. Burada bize söylüyor. Benim hakkımda beş beş rastgele gerçekler. Benim benim hakkımda gerçekler. Onları çektiğimizde gerçekten güzel izlendiriyor. Bilmiyorum izlendiriyor ama öyle sanıyorum. Çünkü o mesaj olarak gönderdiğine göre güzel izleniyordur arkadaşlar. Hızlı izlensin. İyi bir başlık yapmaya çalışıyorum. Bu aralarda aboneyi düşürmeye başladılar. Şimdi uyuyalım hemen. Kiramız çıkaramadık. Çıkaramadık. Bu kötü oldu. Video çek, bugün oyun çekmiyor. Bir tane bundan. Bir tane yemek pişir. Ne? Kısa rosto var. Ve bir tane de günlük vlog ne olsun arkadaşlar? Günlük vlog olarak da karakolu bastım, karakolu bastım, karakolu bastım. Karakolu bastım yapalım. Bas. Bastım. Güzel. Güzel izlenir. Böyle ilginç başlıklar bulmaya çalışıyorum gerçekten. İzlensin. O karakolu bastım. Uf, çok hakkında Gartosk okukele filan o güzel izlen, güzel. Buna sonra diyoruz. Bu sponsorluk değil. O bin beş yüz, bir buçuk K abone olduk. Bakınız çıkardık çıkardık kirayı çıkardık. Artık on dört paramız var arkadaşlar. Kaç lira oldu? otuz, kırk lira. kırk lira kazandık şu üç videonun. Bunu da sayarsak kırk iki. Hemen şuraya bakalım. Bu yorumlara hemen hızlı hızlı bakmak istiyorum. Sonra ne çekelim? Ne çekelim? Ya onu çekelim. Onu çekelim. Biraz para biriktirip e, oyun alacağım arkadaşlar. Biraz daha pahalı oyunlar alacağım. Ve elli lira yapıp şu oyunumuz atılsın. Göstereceğim. Çok merak ediyorum. Merakımdan alıyorum gerçekten, bildiğimden değil. Siz de biliyorsunuz, gösterin şimdi göstereceğim şeyi.
Ha, bin altı yüz yirmi olduk bu arada. Şuraya gidiyoruz. Burada galiba. Evet, kardeşini ziyaret et diyor. Buradan elli lira verip bunu almak istiyorum. Biliyorsanız ne olacağını bana söyleyin. Buraya da okumadım hiç. Ee, ne diyor? Benim ama bu son bir şey çek. Her zaman da pek ilk önce bu buna uyum beceri kariyer menüsünden. Kariyer menüsünden. Bir bakalım. Bakalım. Şöyle. Ha, V kardeşliği, V kardeşliği. Bumuş, bumuş. Onu da alırız. Onu da açılıyormuş. Şimdi anladım, şimdi anladım. Çıkardık mı bakalım? Evet, yirmi yedi. Çıkardık, çıkardık. Çıkardık ama gene eksilere düşüyoruz tabii ki de. Oyun çek. Sonra bunu etiket ya da bunu hala çekemiyoruz. Bugün şey çekmedim. Ha, günlük vlog. Çekerim belki sonra enerjimle. Bu arada da başlık düşüneyim arkadaşlar. Bu arada videomuz oran on yedi dakika olmuş. Biraz daha oynayıp kapatayım arkadaşlar. Ne, ne yapalım arkadaşlar? Ne sesim oldu? Hemen şimdi devam edelim. Bir yorum, bir yorum olmuş arkadaşlar. Bir harika montaj demiş. Arkadaşlar yirmi lira kazandık. yirmi beş yirmi altı lira kazandık arkadaşlar. Şimdi e, ne yapayım günlük vlog şeyine, başlığını ne olsun? E, Tipsizler Partisi. Tipsizler. Ya da yok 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 yok. Hani bir önceki videoda yapmıştım arkadaşlar. yüz on birinci bunları video şerefi şerefine bu sefer de ne olsun? Yüzme partisi. Bunu altmış dördüncü videoda yapmıştım arkadaşlar. Onda da altmış dördüncü video şerefine parti yapmıştım. bir yapmıştım. Buna da iki koydum. iki yaptım. Güzel izleyin inşallah. Bakalım. Oo, süper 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 süper. Bunlardan çıkarıyorum arkadaşlar. Şey paralarımı, kira paralarımı vesaire paralarımı bunlardan çıkarıyorum. yirmi, yirmi güzel. kırk, kırk. Güzel, good shop. Evet, ne alalım? Bunu mu alalım? Bunu alayım. Video patlamalar. Yok, V V kardeşini alacağım. Aldım. Aldım. Ve gidelim. Aa, iksir. Şimdi uygun bileşenler. Esas sohbet, esas faaliyet, esas zaman. Hangisi? Hangisi? E buna elli lira verdi. Gördüğünüz gibi düştü arkadaşlar. Esas faaliyet, esas sohbet. Ne alalım? Faaliyet. Toz enerji, toz deney. Demlemek. Çok ilginç bir şey. Beceri geliştirmek. Kayıt için daha çok X P. Bu karışımı içtikten sonra daha farklı hissedeceksin kendini. Akademik her videolarda bu andan itibaren daha çok X P alacaksın. Güzel. Ben bunu beğendim. Bunu beğendim. Bunu beğendim. yüz lira vermek istemiyorum. Biraz artılara çıkalım. Sonra gene alırım arkadaşlar. Arkadaşlar bu kadar şey açtık. Bunun şerefine like atmayı unutmayın arkadaşlar. X P artık artacak. Güzel. Güzel. Hemen uyuyalım. Oha. Ha, kardeş diye verdiğimiz için düştük. Düştük. Sorun yok. Sorun yok. Etiketleri rastgele atıyorum. Ee, sonra, sonra, sonra. Bir de şuradan pişir, yemek pişirme yapalım. Kızartılmış rip yapalım arkadaşlar. Sonra e, günlük vlog çekelim. Bu arada başlık düşünüyorum arkadaşlar. Hmm, YouTube'u açıklarım yapalım. Güzelsin, güzelsin. Şu e, bir kardeşliğine verdiğimiz parayı biraz almamız lazım. Almamız lazım. Gerçekten almamız lazım. YouTube'u açıkladım yazalım arkadaşlar. Ee, YouTube'yi Bunu büyük yazacağım. Harçladım. Güzel güzel inşallah. Güzel izlenir. Bayağı iyi izlenirse sevinirim. bin sekiz yüz abone olmuşuk bu arada. Aboneye hiç bakmıyoruz. Dediğim gibi paramızı yükseltmek hedefim. sekiz, dokuz, bir K, bir K, hadi iki K, hadi iki K, hadi iki K. Süper, süper, süper. iki K, iki K. yirmi üç dolar, otuz dört, yedi, bayağı, bayağı izlendi arkadaşlar, bayağı izlendi. Bayağı izlendi. Şimdi buradan biraz çekelim. Enerji çok az. Bunu da yapalım. Paramızı artıya çıkarıp direkt kapatacağım videoyu arkadaşlar. Paramızı artıya çıkaracağım. Hemen şuradan. Ve şuradan email almak istiyorum. Mükemmel, benim mükemmel anılarım öyle bir şey olacak. Etiketler benim mükemmel an, yanlarım, yanlarım özür diliyorum. Sonra bir de, bir de, bir de, bir de oyun, bir de oyun. Ve bir tane de, bir tane de şey, bir tane de, bir tane de ne? Unuttum, unuttum. Günlük vlog, günlük vlog. Özür diliyorum, günlük vlog. Bayağı iyi, bayağı iyi. Ben uyumayacağım arkadaşlar. Kira verip eksiye <laughs> düşmek istemiyorum. Hemen şurada paramız gelsin şundan da. Hemen. Video çek, günlük vlog. Ee, heyecanlı, heyecanlı. Bir de atıyorum, hiç düşünmedim. Bir de birinden. Vallahi attım kafadan. Ama gene gün atsanız bile günlük vloglar izleniyor. iki bin abone oldu. iki bin. iki bin abone. Evet arkadaşlar, bu arada videomuz yirmi dört dakika oldu arkadaşlar. Bugün bayağı şeyler yaptık. Özet geçelim, bu video bitsin. iki bin abone olduk arkadaşlar. on paramızı eksiden çıkarıp artıya getirdik. on beş dolar yaptık. yüz yirmi video, yüz yirmi video çektik. otuzuncu gündeyiz arkadaşlar. Kariyerden bayağı şeyler attık. Etiket bu açıktı. Yemek pişirme, sonra kayıt gösterisi, spor, V kardeşliği. Bayağı iyi oldu. Uyuyayım, uyumayayım, uyuyayım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın arkadaşlar. Like atmayı hiç hiç unutmayın. Kanalımıza abone olun. Şimdilik hoşçakalın.